İstanbul'da geçtiğimiz dakikalarda meydana gelen üç nokta dokuzluk depremin ardından yeni ve daha şiddetli bir deprem yaşandı. Depremin şiddeti altı nokta ikilik olarak açıklandı. İstanbul bir kez daha deprem gerçeğini yaşadı. Megakent art arda dört depremle sarsıldı. Çevre illerden de hissedilen depremler büyük paniğe neden oldu. İnsanlar sokaklara dökülürken konuya ilişkin açıklama Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan, AFAD, geldi. Yapılan açıklamada İstanbul'un altı nokta iki ile sallandığı duyuruldu. Bu büyük depremle birlikte artçı sarsıntılar da art arda geldi. AFAD verilerine göre altı nokta ikilik büyük depremden önce üç nokta dokuz olmak üzere, sonrasında da dört virgül dokuz ve dört nokta dörtlük artçılar hissedildi. Diğer yandan depremin merkez üssü Silivri açıkları olduğu, yerin altı virgül doksan iki kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. Şiddetli deprem Bursa, Yalova, Tekirdağ başta olmak üzere çevre illerden de hissedildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul'da meydana gelen depremin ardından tüm ekiplerin saha taramalarına başladığını duyurdu. İstanbul Marmara Denizi Silivri'de altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Çevre illerden de hissedilen depremle ilgili olarak, AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına başlamıştır. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Allah ülkemizi ve milletimizi afetlerden korusun.